Var lan bunun?
on gün önce de seni aradım birader. Telefonlarımı açmadın. Bugün de aradım, gene açmadın.
Sen WhatsApp grubunda Mitre'ini neden takmadın?
Ne dedi? Oğlum nasıl takayım?
Ya kardeşim ne konuşuyorsunuz siz?
Telefonum paylaşıldı.
Gold bir ya da üç seçin alalım <laughs> demiş.
<laughs> Mitre'nin öyle mi demiş en son?
<laughs>
Vay be.
Biz o gruba
Batu abiyle de Vico kavga etmiş.
<clears throat> Eray'ım, Mafiyim.
Ya biz tatlı bir atıştık da.
Siz de gelin bana o gün.
Biz o gruba pandayı almadık bu arada, biliyor musun?
He.
Orada bir ayıp ettik ha.
Bana gelin o gün. Ben size nargile margile de kurarım setup'ı. Televizyonda da açarız, tamam mı?
Ee?
Salak amına koyayım.
Üstüne bir de FIFA paket açarız amına koyayım.
Bu arada ben oraya nargileyle gidiyorum.
<laughs>
Harbi mi diyorsun lan?
Ha.
Aga o da sardı. <laughs>
O da sarar ha. Bir yandan da
Orada bu arada Gold üçte nargile e, hizmeti var.
ya siktir git bir ya.
İyi, inanmıyorsan inanma. Tamam görürsün. Oğlum Kuleli Yakamo sponsorluğunda Gold üç.
<laughs> Öldün mü? Hayır ölmedin. O zaman neden karşımda bir melek görüyorum ya şapşi. <laughs> Ne alaka ya? Ne alaka kanka durduk yere Allah aşkına ya. Ah.
Beni burada arama, arama
Canım anam.
Ee, canım anam.
anne.
Beni bir yerde bir kadın bulmuş gibi, tıkanan gönlüm görmüş gibi.
Oy.
Beni bir yerde bu kadın gömmüş gibi. Her doğru bedeni yanlış gibi. Sanki zaman durmuş gibi. Aşk yerine yüzüne konmuş gibi.
Ya kopuyorum bu çocuğa.
여기서 우리를, 우리를 내보내주는 겁니다.
여러분의 뜻에 따라 게임의 중단 여부를 투표하겠습니다.
Aha. Eray Jurox.
그럼 투표에 앞서 첫 번째 게임에서 적립된 상금을 공개하겠습니다.
Spoiler yedi bu arada tüm chat şu an.
yirmi beş nokta altı milyar
Ne?
İzlemeyen varsa spoiler yedi.
won.
Ne?
Evet, spoiler yediler.
Ne ki bu, ben izlemedim.
Aa, birinci, ikinci, birinci bölümün sonu bu.
Squid Game.
İkinci bölümün başı.
Tamam, Ayberk'in söylemesiyle tam gitti şu an.
<laughs> Ben de izlemedim ki.
Ha öyle mi oldu? Hatta şey değil mi?
E izleyek buradan.
Oyundan sonra olan şey.
Vallahi daha ben de izlemedim. Nasıl izlemedin mi? İzlemedim kanka, ne? Nasıl izleyeyim Sefa ya?
Niye ayıpladınız lan adamı?
Ben Allah Allah harbiden. Amerikan güreşi vardı. <laughs> Gece dörtte açtım baktım aman SmackDown'la Raw vardı iki gün. Onları izledim. Bir de Extreme kaçırmışım, onu izledim. O zaman devam ettirmeyeyim oğlum. Oğlum şu spoilerları o zaman yayınlamasanıza. Modlar. <clears throat>
E biz P U B G ne zaman giriyoruz?
Ben de Messi. Girelim.
Zamanı geldi mi?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bak şöyle bir ma- makara yaptık. I R L'den sonra e, bir dört takım kuralım, P U B G'ye girelim dedik kendi aramızda. Ama Eray'la konuştuk mesela. Chat işte bizi ghostlar mı ghostlamaz mı şu bu falan filan diye.
Dedik.
En son dedik ki ghostlamazdan söylersek dedik. Söylersek hiçbir sıkıntı olmaz diye düşündük kendi içimizde.
Sen de bunu yedin.
Ghostlarız mı? Ghostlarız ne ya? E gelin. E gelin o zaman oğlum.
E hadi, hadi götü yiyen gelsin o zaman hadi.
E, a, gel aşağı. Neden o şey? O zaman he?
Kemal şimdi çoraplarını çıkarsana benim bir ayağını bir koklayayım ya. Ne ne giydin bugün mesela, ne giydin?
Oğlum yarın turnuva var. Adamlar çalışsın. Onurcan sikeceğim seni.
Gibi amına.
Azarlıyorum oğlum. Yine niye azarlamışım bu çocuğu durduk yere?
Agalar ben bugün erken izninizi istiyorum bu arada.
Eyvallah kanka.
Öptüm hepinizi.
Eyvallah canım, öpüyorum.
İyi geceleriniz olsun inşallah.
Haydi görüşürüz,
Senin
Bayıldı kusuyordu amına.
öpüyorum. <laughs> Geceleriniz.
Senin de canım.
Kusacaktım amına koyayım.
Gece yayını açacaksın mı sen yoksa?
Kanka siktir git, ben uyuyacağım ya.
Tamam siktir git uyu. Piç ne dedim?
Hasta oğlum çocuk.
Kötü bir şey mi dedim ya?
Hey hey.
Kemal abi. Kemal abi.
He.
Abi görüşürüz ya.
Tamam yarın haberleşiriz oğlum, şey yaparız.
Neyi?
Alacı şey demeyecek miydin bileti?
Bana ne oğlum, alıyorsan ben aldım zaten.
Bu da büyüdü amına koyayım. Küçükken var ya şey derdi abi beraber gidelim falan derdi. Büyüdü şimdi tek
<laughs>
Şimdi, şimdi Kemal çağırıyor beni sıkılmasın diye.
arkadaşlarıyla gidiyor bak.
<chuckles> Bu da yaşlandı, tam tersi oldu amına koyayım.
Harbi amına koyayım. Arkadaş bulamıyor kendine şimdi.
Harbi var ya.
<chuckles>
Kafa dengi yok ya, anladın mı? Bizim kuşak şey oldu kanka ya. Uçtu gitti.
Ah be abi.
Ulan çocuklarla bir oturuyorum. Ulan Çağrı'yla oturuyorum gelecek konuşuyor. Efe'yle oturuyorum gelecek konuşuyor. Herkes gelecek planlaması. Anı yaşayan yok ki carpe diye.
Benle bir konuşuyor bomboş ya amına koyayım, bomboş.
Bomboş amına koyayım. Diyor ki para geldi bunu da yiyek, şunu da yiyek. Bana böyle dostlar lazım.
<laughs>
Vallahi neymiş? Öbürü, öbürüyle oturuyorsun şey diyor.
Şey diyorum ya Kemal, benim arabayı satsak ne yaparız la o parayı diyorum ya.
Eyvallah oğlum eyvallah eyvallah. Aynen aynen. Biz onu düşünüyoruz, anladın mı?
Hani öbür türlü bir konuşuyor. Eyvallah oğlum yatırım şart şimdi yarın bir gün ne olacak böyle altın bir bileziğin olsun falan. O muhabbetlere gidiyor, bizimkiler ne gidiyor? On numara.
Ee, Blackpink kostümleri gelmiş.
Abi abi Kemal manipüle oldu. <laughs> Sen emin manipüle.
Kaçtım, bay bay.
Öptüm. Mesin yüreğime.
Gel götüme gir.
Yok. Yavaş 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 yavaş.
Eray kanka banlama üç aylık abonenim.
kanka, bu ne ya?
Kemal çaktırma üç ayda hediye geldi kekıv.
Keko.
Tam kutu gibi üstüne oturdu kardeş. Abi bence bu olmamış ya. Lan neresi olmamış Kofi? Sen ne anlarsın modadan? Bu işin duayen'i benim. Ne anlıyorsun lan modadan sen? Kofik! Kofik! Bu işin duayeni bu adam. Metin abi yürü dışarı.
Chat böyle chat böyle bozuluyorsunuz mu lan, böyle yüklendik mi?
Giydi gel bir bak.
<laughs> Sünepe.
Ya bu çoluk çocuk bunlar cahil kardeş, sen bunlara uyma.
<laughs> Ağlıyoruz. Ya bak işte.
Oğlum elli üç oy almış, elli üç.
elli üç oy. Ne yani bu doğruluğunu mu görün C H P? <laughs> Gençlik Kolları Başkanı Ayberk. Teşekkürler Burdur.
Teşekkürler.
Hacı bunu ben de yapacağım ha. Aa! Aa! Lan oğlum bir yapmayın, bir yapmayın. Ya.
Kanı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum. Şapı portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan.
He, aynen abi, izleyicilerle paylaşacaksın değil mi? Ne o? Aşağıya gel de bir. Bugün Twitch'te Ebony adlı kullanıcı yılların yayıncısı videonun Batuhan Bozkan'ı sosyal medyanın diline düştü. Bu ne ya? Sizce hak ediyor mu?
Ebo bir izleniyor.
Ebo kim ama? Bu gerçek mi oğlum? Ben böyle bir şey beğenmedim ya. Real değil oğlum bu.
Gerçek bu da inandı ya amına koyayım. Seni pro...
Prime sekiz T L gözlüğü. Oğlum kulağım kapandı lan. Lan basınç geldi lan. Uçağa bindim de yükseldim gibi oldu şu an bir valla.
Durmak yok, saplamaya devam kardeş. Allah'a emanet olun hepiniz.
Oo seven.
Bu değil.
<laughs>
Bu değil. Ben farklı bir şey istiyorum. Bu da değil. Bunlar herkes yapıyor. Bu hiç değil. Bu sıradan. Değil. Hiçbir işe yaramaz. Bunlar bir şey değil. Bunlar sıradan. Beni
Babamı delirttim şu bir haftada var ya.
anlamıyorsunuz. Bu değil.
<laughs> Beni anlamıyorsunuz.
Daha farklı. Daha güzel. Çağ atlatacak bir şey. İnsanlar mutlu olsun. Onu istiyorum.
Oha çok iyi bunu. Bu net birebir olarak yaşandı Troşka. Aynen öyle net. Bunu babama atacağım hatta öyle söyleyeyim yani. <laughs> Çağatlaşa bir şey istiyorum.
E, Ceranın borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı?
Kore'de bir zamana koyayım.
E, bu bura e,
Kemal biz de
Anladın mı?
çöp
lan.
Şş, gel lan Eray, harbiden gel lan.
Harbi mi?
Oy böyle gözükeceğiz bir daha.
Harbi mi lan? Sen senin çekimi bilmiyor musun?
Ha hatırladım.
Aa bitti. Bitti, bunu geçen yayın izledik.
Tamam buradan sonrasına baktık. Hadi hadi hadi. hadi. P U B G P U B G.
Girdim.
Alper'im. <laughs>